Mesela evde sürekli bunun gündem olması.
Tabii. Devamlı bununla ilgili onu övdüğün zaman böyle aşırı.
Hmm.
Mesela her gelene aa bu hafızlık çalışıyor, her böyle şey. Yani pozitif teşvik anlamında güzel bir şey ama sanki tek ilgi alanı o haline getirildiği zaman çocuğun başka şeylerde bir içine atıyor atıyor, ergenlikte patlayıveriyor bu sefer.
Ha. Hmm. Hmm. Hmm.
Hele bu zamanda ayartıcı da çok, yoldan çıkarıcı da çok. Çoğu kimse ummadığın şeylerle karşılaşıyoruz böyle.
Evet.
Yani geçenlerde öyle bir şey gördüm. Çocuk hafız olmuş gerçek şey yapmış. Ondan sonra fakat internetten birisine tanışmış. Gitmiş, pat diye evlenmiş onunla.
Evet.
Ondan sonra da şimdi de, de bunalımda, depresyonda dedi, getirdiler. Yani tepkisel evlenmiş yani anne babaya.
Hmm.
Yani tamamen. Yani ters rol olarak evlenmiş.
Evet.
Şimdi burada yüksek motivasyonda şöyle, buna pozitif baskı deniyor.
Hmm.
Pozitif baskı kişiye devamlı yüksek hedefler koyarak ona yaparsın, başarırsın demek. Yapamadığı zaman yap, bu sefer hani sınavlarda sınav kapısında şey vardır böyle. Yapamayacağım, edemeyeceğim, mahvoldum ben ve diye herkesin moralini bozan tipler var. Sınava girer hepsini yaparlar.
Evet. Hepsi evet.
Çok herkesin gıcık kaptığı tiplerdir bunlar.
Ha. Evet.
Bunlar genellikle yüksek motivasyonlu ailelerin çocukları.
Hmm.
Yapmak için başarırsın, yaparsın diye hep yapamama korkusuyla yaşarlar bunlar. Başarısız olma korkusuyla yaşarlar.
Hmm.
Ve bu kişiler mutlu olamaz ha. Yani çocuğu, annenin babanın vazifesi çocuğu hayata hazırlamaktır. Yani bu çocuğu ona pozitif baskı uygulayarak onu bir şeye yaptığın zaman yani böyle onun kaygılı olmasına sebep oluyorsun. Ona zarar veriyorsun böyle durumlarda. Yani bu konuda yani yeteri kadar destek, sizin zaten desteklediğinizi, sevindiğinizi, mutlu olacağınızı biliyor. Bu yeter ona. Yeter ona. Yani hatta böyle durumlarda bazen çocuğum çok çalıştın yeter artık diyen anne baba da oluyor yani.
Hmm.
Artık farkında olmadan kaptırıyorlar çocuklar kendine.
Hmm.
Bu üniversite sınavı da olabiliyor. Buradaki hafızlıkta olduğu gibi pozitif baskı şeklinde olmaması. Bir de negatif baskı var. Çalışmadığı zaman hep azarlamak.
Hmm.
Hep böyle iğnelemek, laf sokmak, şey yapmak böyle. Yani, e, aşağılayıcı konuşmak. O negatif baskı. Zorlamadan neyi anlıyorsa ona bağlı. Zorlamadan bunu anlıyorsa burada zorlama yok negatif baskıyı.
Hmm.
Ama pozitif baskıysa onu e, muhakkak annenin babanın burada şey yapması gerekir.
Ee,
Yani o konuda teşviğin dozu kaçıyor mu?
Pozitif baskıyla olumlu bir davranışı pekiştirme arasında bir fark var o zaman, değil mi hocam?
Tabii. Dozu kaçmış, yani şey gibi çiçeğe bile suyu fazla versen zarardır.
Hmm.
Sevginin fazlası da zarardır.
Hmm.
Sevgi ve disiplin dengeli olması lazım. Sevgi, disiplin içinde sevgi olan disiplin olur.
Aha.
Ama disiplinsiz bir sevgi verdiğin zaman onu şımarık yaparsın.
Hmm.